Deniz'in Sevdiği Şeyler, Yoğurt. Ayla Çınaroğlu, Mustafa Delioğlu. Kırmızı Kedi Çocuk Yayınları. Mutfakta kimi zaman Deniz'in annesi, kimi zaman da babası yemek pişirir. Bu yemeklerin kimi sıcak, kimi de soğuk yenir. Kimi tatlıdır, kimi birazcık ekşidir. Kiminde lezzet kakan, lezzet katan hoş kokulu baharatlar, türlü türlü şifalı kurutulmuş otlar eklenir. Deniz annesinin de babasının da pişirdiği yemekleri çok sever. Bazen biraz mızıldansa da hepsini afiyetle yer. Ama yiyeceklerin içinde en çok sevdiği her zaman yemeğin yanında hiç bırakmadan yediği yoğurttur. Deniz yoğurdu öyle çok sever ki yalnızca ağzıyla değil, bütün yüzüyle yer.